Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Bunda boya yok. Yani bu yeteri kadar poster alıyoruz. 10, 11, 12, 13 tane neyse. Ondan sonra bunları üst üste koyup boyut kazandırıyoruz. Depremzedelere şey yapmak için, vermek için bu sergiyi açtık. Onun için. Burası
Abi şunun fiyatı nedir?
2500 şey ama.
2500 lira. Şu Safranbolu abi. Aşağı yukarı hemen.
Ülkemizin biliyorsunuz 6 Şubat'tan itibaren bir afet yaşadık. Bu afette, bu depremde milletimiz bildiğiniz gibi yardımlaşma duygusu yüksek olduğundan belirli bir yardımlaşmaya girdiler. Biz de 6-7 arkadaş kendi aramızda düşündük. Bu deprem olayındaki yardımlaşmaya bizim de katkımız olsun diye bu kağıt rölyef sanatını açmaya karar verdik. Şu anda burada 35-40'a yakın resmimiz var. İnşallah iyi bir satış olur. Biz de bu yardımlaşmaya katkımız olmuş olur.
Kaç eser var burada?
Şu anda 35-40'a yakın eserimiz var. Herhalde daha da gelecek arkadaşlarımız var. Onlarınkinden biraz daha artabilir.
Fiyat aralığı nedir eserlerde?
Fiyat aralığı buradaki eserlerimiz 1000 lirayla 2500 lira arasındadır. İşte buradaki eserlerimizin satışına bağlı bu yardımımız. Biz kendi yapmış olduğumuz eserleri burada sergileyerek inşallah Safranbolu'ya da iyi bir turist akını olursa onların satıştan gelen gelirlerimizi direkt bu depremzedelere yansıtmak istiyoruz. Emekli olduktan sonra boş gezmekten ise bir şeyler yapmayı ve kendimize de bir Meşgale bulmayı düşündük. Dolayısıyla bu rölyef sanatı bize iyi geldiğini düşündük. Elimize de yatkın. Arkadaşlarımız zaten bu rölyef sanatı şu anda yapan arkadaşlarımızın çoğu emekli durumda olan arkadaşlarımız. Biz yeteri kadar poster alıyoruz. Bu posterleri üst üste koyup bunlara boyut kazandırıyoruz. Üç boyutlu hale getiriyoruz. Üç boyutlu hale getirdikten sonra milletin veyahut da vatandaşın beğenisine sunuyoruz.
Şeyleri, abideleri falan toplayabildiğin kadar topla.
Ya şimdi tamam, şimdi şeyler var. Sen onu orada bastırabilir misin öyle bir şey?